Selamlar herkese. Biliyorsunuz Egea araçta 1.3 multijet Euro 6 bu arada 2019 AdBlue'lu. Ancak 2019 model araçlarda kronik olduğu hep YouTube'da falan şey yapılmıştı, söylenmişti. O yüzden video çekme gereği duydum. Hani benden sonra aracını yaptırmak isteyenlere bir tavsiye niteliğinde video çekmek istedim. Hani sorunun kaynağı nedir? Bu arızayı niye verir diye. Şimdi önce araçta belirtiler şunlardı. Sabah ilk çalıştırmada zor çalışma. Araç motor sıcaklığı neredeyse 60-70 derecelere gelene kadar araçta tekleme, aşırı yoğun mavi, gri, beyaz duman böyle karışık. Bazen beyaz atıyor, bazen maviye dönük atıyor. O yüzden bununla ilgili bu belirtiler olduğunda araçta ben enjektörden şüphelenip enjektörcüye geldim. Bu videoyu da atacağım internete. Araştıranlar bulabilir diye. Eğer aracım şu anda düzelirse sizle yine paylaşacağım. Enjektör de düzelirse bunu yine internetten paylaşacağım. Duman atma sorunu gidecek mi, gitmeyecek mi? Sabah zor çalışacak mı? Veya çalıştıktan sonra duman atacak mı? Bununla ilgili inşallah bir randıman alınır. Bizden sonra da bu arızayı yaşayanlar bu videoyla en azından ne yapıp ne yapmaları gerektiğini bilirler. Benim yaşadığım başka bir sorun düşünüyorum ne var diye. Geç çalışma haricinde, duman atma haricinde tekleme işte. Tekleme yapıyordu bir de ısınana kadar. Isındıktan sonra bir şey yoktu ancak. Ben de çok araştırdım. İnternette birçok şeyler söylenmiş. Ama çoğunluk genelde enjektör üzerinde durulması yönünde. Bakalım düzelirse aracı paylaşacağız. Değerler bu. Hangisi rolanti abi? Bir söylersen sana bakayım.
Şurada başarısız geçenler.
Bu rolanti. Başarısız geçenler rolanti. Bunlar da tam gazlarda şunlar filan herhalde.
Tam gazları da
Değerler bu. Yani
şöyle de göstereyim. Yani enjektörlerin meme miktarları iyi değil. Valfleri iyi ama memeleri iyi değil. Bunlar
Gittim.
Denso mu Delphi mi?
İkinci günü gece geldim ya.
Boş. Şey meme. Yok, yoktur.
Memeler
İtalyan dedi ama markası yok mu?
Sen ne
vallahi onu bilmiyorum, onu usta bilir Mehmet.
Ya ediyor da doktora gelmiyor.
Mehmet Usta'ya sorayım gelince.
Aynen.
La sıkıldım, ne yapayım abi? He?
Test ve kodlarıymış bu da.
Anlamadım, bir daha söyle.
Enjektörler şimdi yerine takılıyor. Kodlaması kaldı. Üzerine de nokta koymuşlar zaten. Kaçıncı enjektörler. Bakalım sorun devam edecek mi?
Testlerden geçti. Dediğim gibi duman vardı, tekleme vardı ama soğukken ısınınca bir şey yok gibiydi. Çekiş düşük demişti.